Niye ağlıyor biliyor musun? Çünkü çok hepsini dök diyor.
He, dök. Aşağı dök. Bulamadı. İtele kızım şunu.
Baba ama ağzında salyalarını sürüyor. Baba ağlamıyor. Deve niye ağlasın? Hayvan nasıl ağlıyor? Hep ağzında salyasını sürüyor. Ya baba ne kadar çok seviyor bu deve makarnayı. Baba atlara yemek kalmayacak. Deve doydu. Baba.
He. Gel atla.
Atları çek.
Tamam.
Daha çekme, dur, video olarak.
Tamam. Gel.
Atlar. Ya atlar. Bakın. Güzel at, güzel at. Hey hey. Hey hey. Güzel at, güzel at. Seni güzel at.
Elin sıkışır kızım.
Güzel at, güzel at. Ama onu sevmek istiyorum.
Doğru.
Hadi ye bakalım. Aa bak bak. At, at bak. Ya ama daha çok mamamız var.